Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, P K X'de pet takası yapacağım. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız, pet takası. E, uzun süredir pet takası çekmediğimi fark ettim ama uzun video da uzun süredir çekmedim ve şimdi sizinle birlikte pet takası çekeceğim. E, hadi başlayalım. Hmm. İlk önce pet takası adasına gideceğim çünkü pet takası adasında daha çok kişi oluyor. Hadi gidelim. Çok mutluyum aslında. Ee, çünkü pet takası yaparken çok güzel petler elde ediyorum sizin sayenizde. Şimdi geldim. Takas yapmak istiyorum şöyle biriyle. Biriyle şunu atalım. İnşallah güzel pet verir bu arada. Çok daha güzel petleri yok gibi ama birazcık bakalım ne koyacak. İnşallah güzel bir şey koyar. Merhaba. Merhaba. Çok güzel olacak diye düşünüyorum. Şimdi ben de güzel bir şey koyacağım. Eee, konfeti mi koysam şey mi? Bunu koyacağım. Aa, benimkisi daha tatlı ya. Yani kabul mü etsem ya, kabul edeceğim ya. Teknolojik. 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 Çok tatlı. Hadi lütfen lütfen lütfen. Lütfen. Zaten benimkisi de binek ve e, benimkisi bence daha tatlı. Fakat yine böyle bir hediye gibi olsun istiyorum. Bu video içimden geldi bu arada, söylemek istedim. Ay çok heyecanlıyım. Hadi ne vereceksin? Hadi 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 lütfen hadi lütfen. Ha, kabul etti. Kabul et hadi. Hadi lütfen hadi lütfen. Please I'll wait. Allah. Ne? Anlamadım. Ya. Bir dakika. Bu yine bir bug değil mi? Gireceğim ben. Ben gireceğim. Ya bug değil mi ya? Arkadaş, arkadaki ses için de kusura bakmayın da.
Her şey aynı olur mu ya? Onu sattı da bu. Hani imalatı gibi değil ki sana üç günde imalatını
Ya bu ne bu ne? Ben sanki bilmiyorum ya. Girememiş bile. Salak. Uf, takas yapıyordum. Geldi değil mi o? O pet de gelmeseydi ben. Timsah.
Oh, teknolojik timsahlar çıkartayım.
Ya içi yeni dursa da o sattığı yer arsa tapulu diye satmış.
Çok tatlı. Ve çok güzel. Tıt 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 tıt. Gidelim. O zaman ben takas evrenine gitmeyeceğim. Çünkü takas evreninde yakalanırsam belki petlerimi verebilir. Burada birazcık satın, satın alınmış. Bunların hepsi elmaslı abi. Benim elmasım yetmiyor. Bunlar da hep elmaslı. Benim için hepsi satın alındı. Poppy'ye gelelim. Poppy de zaten elmas istiyor. Bunları alamayız. O zaman gidelim biz birazcık saç kesimi yapalım. Saç kesimi. Saç kesimine
Arsa tapulu değil yani.
girdim. Buradan saçımı değiştireyim. Birazcık bakıyorum böyle. Ne yapsam ne etsem. Hmm, bakalım neler varmış. Birazcık saçlara bakacağım. Ama zaten ben şeyimi değiştirmiyorum. Çok güzel saçlar da yok. Ya ben bu saçla devam mı etsem? Sadece yüzlere bakacağım. Yüz değiştirmek istiyorum ben. Yüz değiştireceksem yüzü değiştireceğim. Mesela bu neymiş? Güzel görünüyor biraz. Fakat çok para vermek istemiyorum. Yani. Arkadaşlar ben bunu seçtim. Şimdi gideceğim. Bu arada ben size yokken...
Söyleyeyim mi? Eski de olsa o kadar güzel ki.
Aa. Hacker kim acaba? Çok merak ettim. Kabul edeceğim. Hepsini kabul edeceğim. Hepsini hepsini. Bastır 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 bastır. Çektir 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 çektir. Ay vay.
Birbirini buluyor. Mesela bir yere gidiyorsun, oradan markete gidiyor, marketçi tanıyorlar.
Şundan gideceğim.
Hani uzakta yani belli bir yer.
Çıkalım.
Buradan son
Eve gideceğim, ev düzenleyeceğim arkadaşlar. Üç evimiz zaten düzenli.
Mesela yıllardır oradalar. Orada insanlar genelde şey yapmışlar.
Hmm, bu evimi düzenleyeceğim. Evimi beğenmiş mi?
Yerleri, bazı yerleri toplayıp site kurmuşlar.
Beğenmiş. <laughs>
Site de çok güzel.
Girelim.
Arkadaki siteleri görmedim. Siteler çok güzel.
Hmm, ne yapsam?
Ondan sonra e, şey var.
Buralara bir bakacağım belki.
Yalnız orası o kadar büyük ama Osman Gazi'ye bağlı.
Buralara ne yapsam biraz düşüneceğim.
Osman merkeze bağlı.
Ne yapabilirim mesela?
Banka yok. Banka yok. Dedim ya bir araya taşıyın banka.
Hmm.
Ve kadın ki
Birazcık ben bakınacağım. Ben birazcık eşya koyayım, geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben üst katı birazcık düzenleyecektim. Sonra bir çıktım. Ee, davet bir arkadaş isteği geldi, onu kabul ettim. Şimdi yeniden başlamak istiyorum. Şimdi yeniden başlayacağım. Ben durdurayım, size yaparken şey yapayım. Arkadaşlar ben beğenmedim, yine sildim. Evin içinde de size göstereyim. Pastane eviyle aynı ve zaten pastane evini kullanırım diye düşündüm. Birazcık daha düşüneceğim. Yani belki bir şeyler koyabiliriz. Çok değişik bir ev arkadaşlar yani. Ne yapacağımı dair bilmiyorum. Buralara bakalım. Aa, biri geldi. Ee, adını takmayalım. Merhaba. Merhaba. Ee, bu hiç komik değil.
Ya şu camları kapatın.
Hmm,
Ya bak içeriye kartona da geldi.
hmm, tamam. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hmm, boş verelim. Ama evden de atmak istemiyorum. Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Ya ne seviyesin iki iki. Bana niye bulaşıyorsun? Anlamadım ki. Ya beni de duyuyor gibi davranıyor. Sinir oldum ya.
Nereden geliyor bu ya?
Sinir oldum. Arkadaşlar burada kalacağım biraz da. Sen niye geldin mesela şu anda? Bu neden buradasın? Takas bile demiyoruz.
kırk altıdan kırk üç.
Ya beni duyuyor, duyuyormuş gibi davranıyor. Ben korkmaya başladım biraz. Ya ne yapıyor bu arkadaşlar? Çok kötü emojiler atıyor şu anda.
Adam, adam bana öyle söyledi.
Ya ne yapıyor ya bu?
Eyüp Bey'e söyledim.
Bu arada arkadaş sesi için özür dilerim fakat ya yapma yapma ya.
Komşu satıyor. Hani yine bir fabrika yapacağım zaman
Hiç beni niye dinlesin ki bu? He...
iki yüz metre yer kalır. iki bin altı yüz.
Arkadaşlar ben dünyamı değiştireceğim. Bu burada bana rahat vereceğini hiç sanmıyorum. Tabi böyle biri için de dünya değiştirmek saçma fakat
Hangi salak verir?
dünya değiştireceğim.
Faize koysan.
Ee,
E bunda ne yapıyor?
orada da gelemez. Zaten arkadaşım değil kendisi benim.
Peki dedi altmış milyon Yıl sonunda otuz milyonda ne yaptı?
Burada
doksan milyon. E dedi bir sene sonra doksana satabileceğim mi burasını?
arkadaşlar inşallah gelmez bu arada, cidden söylüyorum.
Mantıklı bir şey. Ama şimdi faiz yükseldi.
Bu arada klavyem var. O nedenle kılıfımda klavye olduğu için ses gelebilir.
O zaman faiz artacaksa ben masayı şak diye yukarı çıkarırım.
Ellerim bazen oyun oynarken klavyeye değiyor.
Zaten öyle olur.
Harbi mama mama. Kaç? dokuz dakika olmuş onun yüzünden giremiyorum ya. Uf, arkadaşlar kesin bu bir şey yaptı. Bakın arkadaşlar bu hacker gibi şey var. Hacker gibi avatarı var. Hacker gibi. Evet değiştireceğim. Bu evi yapmayacağım. Arkadaşlar sesler için tekrardan özür dilerim. Evet, bu pastane evini seçeceğim. Belki yukarıya bir şeyler eklerim diye. Bir şeyler eklerim diye. Oh, arkadaşlar ben birazcık evi düzenleyip geliyorum. Ya arkadaşlar bu yine buraya geldi. Böyle boş boş duruyor. Dur. Lütfen. Lütfen uzaklaş. Lütfen, lütfen uzaklaş. Ya tövbe bismillahirrahmanirrahim. Slay Slender hacker ya. Bunu ben en iyisi uzaklaştırayım. Allah. Bug oldu fakat ne olursa olsun umurumda değil. Üst katı düzenliyordum fakat hiçbir sıkıntı yok. Sen burada kal. Gerçi ben neden ev düzenleyip şey yapmadım da bilmiyorum. Fakat bu çok ciddi yerlere gidiyor. Ben dünya değiştiriyorum. Arkadaş olmamama rağmen. Bizi beni buluyor. Ben bu arkadaşlığıma bakacağım arkadaşlar şimdi size. Arkadaşlar bakın buraya bakın bakın. Burada sadece takipçilerim ve benim arkadaşlarım var. Takipçilerime de hediye vermek için yapıyorum arkadaşlar. Ya da YouTuber'lar var. Ya da pet takas ettiğim nadir insanlar var.
Biz okula gelecek mi?
Ya bakın bakın hacker hiç burada var mı? Hacker var mı? Var mı? Ya zaten Sulet'i de biliyorsunuz. Sulet hacker değil. Sulet sadece bizim dizi karakterimiz arkadaşlar. Yani daha da gelmesin ya. Ev değiştireceğim artık. Yeter ama. Çıksın oyundan. beş yaşındaki bebeğim nedir?
O zaman biz annenle seni izlemeye geliyoruz.
Üf. Buraya da geldi ama.
Baban da
Buraya da gelmiş ama bak. Keli görünüyor.
Ben de bu evi düzenleyelim. Kodri meydan. Düzenleyeceğim. Nasıl gireceksin acaba? Zaten düzenlemiştim de. Rengini, dış rengini düzeltirim ben de şimdi. Hadi şimdi de gir buraya. Hadi şimdi de gir. Hadi gir de göreyim yani. Şimdi giremezsin ki. Giremez değil mi yani? Hacker ne de olsa da yani hacker değildir diye düşünüyorum. Sizin de başınıza böyle bir olay geldiyse lütfen yazın yani. Bilgi almak istiyorum. Bu hacker mıdır nedir onunla ilgili. Çünkü cidden e, hacker gibi görünüyor fakat bence değil ya. Nasıl hacker? Hacker olsa oyuna mı girerdi ya? Hacker olsa başka yapacak işleri olurdu. Ya bir de benimle mi uğraşacak? Benimle uğraşacaksa da yani uğraşmaz. Şu şeyi posta kutusu seçiyorum. Hmm, oyuncak seçtim arkadaşlar. Şimdi kendimin yerine yine kendi keyfimin yerine gelmesini istiyorum. Ee, belki pet binek yapar ama belki ee, parlak olur. Belki parlak olur.
İlk defa ben çıktım bu zamana kadar.
Tamam. Ben evde birazcık gezeceğim. Belki yatarım. Arkadaki sesler için çok çok özür bu arada. Belki buradaki sesi kapatırım. Sonra şey yaparım. Çünkü arkada acayip ötesi ses var.
Genelde, genelde
Ya eve niye giriyor bu anlamadım. Ya evimde beğenmiş utanmadan şuna bak ya. Gider misin? Lütfen uzaklaş. Lütfen uzaklaş.
Ama istersen değiştirebilirsin.
Ya ne yapıyor tövbe estağfurullah ya. Allah'ın şeysi hmm, Slay ya. Aşka kuşko hacker mı olur? Aşka kuşko hacker mı olur? Tövbe tövbe. Aşka kuşko hacker resmen. Dur bakayım ne yapıyor merak ettim. Merak etmedim de değil. Ha burada. Aşka kuşko hacker mı olur ya? Evet hacker dediğim bir ciddiyet olur. O ayakkabılar olmuş mu sence? Tövbe tövbe. O ayakkabılar olmuş mu sence? Sence olmuş mu? <laughs> Arkadaş. Arkadaşlar benim çok kafam karıştı. Tamam bu hacker olabilir fakat nasıl aşka kuşko? Arkadaşlar aşka kuşko hacker mı olur? Arkadaşlar ya benim gibi slay aşka kuşko hacker bulacağım da hiç aklıma gelmezdi. Biraz bundan bir tane daha yok değil mi? <laughs> İkinci seviye aşka kuşko hacker. Dur ben de yapacağım.
I'm a nasty girl, fantastic. <laughs> Arkadaşlar ben videoyu kapatayım yoksa dur bir dakika.
Evet.
Dur dans ederim. Ya, onun hiç dansı yoktu diye düşünüyorum. Şöyle bir komik bir dans yapalım. Ne yazacaksın ha? Ne yazacaksın?
Hangisi geldi?
<laughs> Bu takasda aldım pette koyayım da öyle bitirelim videoyu. Ayrıca bu kadardı videom. Aşko Kuşko hacker buldum. Hiç umurumda değil çünkü Aşko Kuşko bir çalacaksa da şansın hesabımı. <laughs> Ama çalamaz bence çünkü benim e-postam çok karışık. Ve şifrem de doğum yılım ve doğum yılımı benim kimse bilemez. <laughs> Hadi bye bye bitch.